Ejderha evine, fakir köyüne.
Ejderhayı istemiyoruz.
Fakir bu köyden gideceksin.
Fakiri istemiyoruz. Ejderhayı da istemiyoruz.
Ee, ne oluyor be? Of, ne oluyor? Ha? Köylüler? Ne oluyor be size?
Fakir ejderhanı da kendini de al bu köyden git, baktık senden.
Ne oldu da?
Ejderha bütün evlerimizi yaktı. Tarlamızdaki bütün buğdayları da yedi.
Aç kaldık, aç kaldık. Aa!
Ha? Hepsini ejderha mı yapıyor ya? Allah Allah, ne olacak? Ay dur şu dur durduğu yeri yakıyor ya. Evim yanmadığına şükredelim.
Gördün mü, sen bile sorun yaşıyorsun.
Hayır, yaşamıyorum. Ben ejderhamı seviyorum. Örümcek ailesi ejderhamın kalmasını isteyenler şu an beğeni tuşuna basıp yorumlara bir yazsın bakalım. Yazsın bakalım arkadaşlar. Şimdi köylülere gösterelim. Örümcek ailesi de burada kalmasını istiyor. Arkadaşlar hemen gösterin kendinizi. Beğeni tuşuna basıp yorumlara bir yazın.
Kaç kişi istiyor, kaç kişi?
Tam beş yüz bin kişi istiyor. beş yüz bin kişilik dev bir aileyiz sonuçta biz.
Ee, öyle mi? Allah'ım pabucumun ailesi. Daha bin like geçemezsiniz siz.
Sen görürsün. Arkadaşlar şu köylüye inat bir gösterelim gücümüzü.
Fakir fakir.
Ne, ne oldu Enes, ne oldu?
Fakir fakir bu kalabalık iyice sinirleniyor oğlum, seni linç edecekler. Kardeşim yalan söyle, götüreceğim filan de, ondan sonra bunlardan intikamını al.
Nasıl intikam alayım?
Gel gel köşeye gidelim.
Gel bakalım, gel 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 gel. Ne oldu?
Fakir bunları teker teker trolle oğlum. Senin ejderhanın olmasını çekemiyorlar kardeşim, o yüzden seni kıskanıyorlar.
Ha? Ay çok güzel oldu be. Örümcek ailesi köylülere trolleyeyim mi? Ne diyorsunuz? Onlara doğduklarına pişman edeceğim arkadaşlar. Ya da bu benim dükkanımın önüne geldiklerine pişman edeceğim. Ağlayacaklar, ağlatacağım onları.
Nasıl yapacağım fakir?
Önce ilk önce kalabalığı bir durdurmamız gerekiyor.
Yo fakir yo, götür ejderhanı.
Tamam be, götüreceğim. Enes sakinleştirsen bunları.
Ey köy ahalisi gidiyor bak, görüyorsunuz.
Yürü git, anca gidersin.
Görürsün sen be. Sen de zaten sinir oldum. Vallahi arkadaşlar şöyle sinirli olmasam. Şimdi gel bakalım buraya ejderhacık. Seni şu nereye koyalım? Sen şurada dursan olur mu? Hop şöyle. Allah düştü. Toprak köylü, toprak köylü. Bu ejderha senin kulende kalsa olur mu bir süreliğine? Aşağıdaki köylüler çok sinirlendi de.
Olur fakir olur, sorun değil.
Tamam tamam, merak etme. Tamamdır, çok teşekkür ederim. Şimdi ben de aşağı ineceğim. Ya da dur bakalım şu elmas köylüden arkadaşlar birkaç tane troll malzemesi alalım. Gördüğünüz gibi onların da böyle bir kuleleri var. Hop, merhaba elmas köylü.
Merhaba fakir. Hayırdır, ne oldu, aşağıda bir kargaşa dönüyor.
Evet ya, aşağıdaki köylüler toplanıp benim evimin önüne geldi. Ejderhayı istemiyor.
Diyorlarmış ve ben de onlardan intikam alacağım. Onların yüzünden buraya getirdim canım ejderhamı.
Ne yapacaksın fakir?
Sen de birkaç tane troll malzemesi var mı?
Ee, olabilir.
Bana birkaç tanesini ödünç verebilir misin?
Peki peki o halde al bakalım.
Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Bu iyiliğin karşılığında ne yapabilirim sana?
Hiçbir şey yapmana gerek yok. Örümcek ailesiyle biz anlaştık.
Ne anlaşması yaptınız be?
Onlar biliyorlar.
Aa, tamam tamam arkadaşlar. Sizinle anlaşma yapmış köylü. Neyse ver bakalım bu troll eşyalarını.
Bakalım bunlar senin işine yarayabilir.
Çok teşekkürler. Oo, güzel. Bunlar patlayıcıyla döşenmiş sihirli bloklar. Bunlar aslında birer T N T arkadaşlar. Bunlar ne? Oha, hayalet blok. İçine girebiliyoruz. Çok güzel, şimdi tuzaklarıma hazır olun. Ne demekmiş benim ejderhamı istememek? Şimdi teker teker göreceksiniz. Troller başlasın. Artık troll fakir devrede. Aha, kimse kalmamış. Enes helal olsun, herkesi dağıtmışsın.
Aynen fakir, aynen aynen, zor oldu ama gönderdim.
İyi olmuş kardeşim. Şimdi sıra bende. Şimdi ilk olarak şuradaki köylüye başlayalım. Arkadaşlar burada yaşayan köylü elmas düşkünü. O yüzden onun bu evden çıktıktan sonra görebileceği şekilde şöyle elmasları bir koyalım. Bakalım bu elmaslar ne olacak? Şimdi şu köşeye geçelim ve gizlice izleyelim bakalım.
Of şu fakir ejderhası bittikten sonra çok iyi oldu ya. Tarlam sonunda yeşil olabildi. Yanmadı, güzel gidiyor. Ee, gözlerime inanamıyorum. Orada bir sürü elmas cevheri var.
Hepsi benim olmalı.
Koş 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 koş. Çekil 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 çekil. Ben kazacağım, ben kazacağım, ben kazacağım.
Gel bakalım buraya.
Aha, işte böyle olursun. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, burada patladı. Nasıl havaya uçtu roket gibi. Sonra da nasıl yere düştü. Sendin değil mi benim evime gelip ejderhamı istemeyen? Ha işte bu.
Fakir. Çok kötüyüm.
Aa, daha da kötü olursun.
Dur gitme.
Bekle bekle. Daha arkadaşlarına da yapacağım bir sürü şey. Gidelim. Şimdi ikinci trollümüzde arkadaşlar sahte elmas bloklarıyla kandıracağız. Şimdi bu bloğu yarıdan ortaya kesmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi bunu da aynen böyle kestik mi tamamdır. Şimdi bunları alalım. Şimdi bunları şöyle buraya dizelim. Hop. Sanırım bu kadar yeterli. Hop, bunu seçtim. Şimdi ne kadar gidebiliriz? Şu kadar gidelim, bir şey olmaz. Şimdi bu aşağıya doğru gidelim. Aha, şunu da al.
Hop kas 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 kas. Bu kadar derinlik yeter. Hop seç burayı. Ardından. Aha çok iyi. Evet bitirdim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dışarıdan büyük bir elmas ev gibi gözüküyor. Ama aslında burada büyük bir, şimdi buraya da dikenler koyacağım. Buraya düşen köylü canı çok fena yanacak arkadaşlar. Burada bedava evde yazacağım şimdi. Görün şimdi siz, bakın ne yapacağım. Ben şunları da dizelim. Gördüğünüz gibi dikenleri ne kadar sivriler. Çok fena acıyacak canı sanırım buraya düşen köylünün. Hop tamamdır. Şöyle yeterli. Evet şimdi bedava evimizde şuraya yapıştırdık. Aha gördünüz arkadaşlar, bunu gören köylü bedava ev diye ilk ben yerleşeyim diye içeri koştur koştur girecek. <gasps> Ama ben bildiğim için yavaş girdim. Bunun üstüne düşecek, çok iyi olacak. Allah'ım şuraya gidelim izleyelim. Ha bakalım bir.
Aa, ne yazıyor orada? Bedava evi mi? Allah'ım Allah'ım kendisi biri bedava ev satıyor. Ben gireceğim, ben gireceğim.
Allah giriyor giriyor.
Kimse yok değil mi? Allah gel bakalım benim. Aa!
<laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Şimdi buraya arkadaşlar beş on tane köylü daha trolledim bedava ev yüzünden. <laughs> Çok iyi. Şimdi gidelim başka yere. Daha bir sürü tuzağımız var. Onları da kullanalım. Arkadaşlar hemen şurada da evet T N T aralarında T N T'ler döşenmiş. Burayı bu madene, köyün madenine koyacağım arkadaşlar. Köylüler madene giderken yürüyerek gidiyorlardı. Bunu yapıldığını görünce yüzde yüz vagonla binmek isteyecekler. Ama bilmiyorlar ki arkadaşlar bunlar T N T'li. Hop bindikleri an havaya uçacaklar. Şöyle yapalım. Tamam bu kadar yeterlidir. Hemen gidelim.
La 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 la. Ay, birazcık maden yapmam gerekiyor. Artık taş madenlerim bitti. Birazcık taş, demir, biraz da altın lazım. Bu ne? Oha! İyi iyi. on kilometre aşağı gideceğim. Vagonda saniyesinde gidebilirim. Aa!
Ay işte bu. Şimdi arkadaşlar köylülere birazcık da lav tuzağı yapalım. Evet şimdi de şuraya klasik arkadaşlar klasik tuzağımızı yapıyoruz. Tamam lavlar burada duruyor. Hop şimdi bunları kıralım. Bunlara takılmasın köylüler. Evet. Allah onu nasıl kıracağım? Dur şöyle yapalım. Hop tamamdır. Şimdi bir de gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bloklar aslında yok. Şimdi bunu kıralım. Köylüler bu taşların üstünden geçebileceklerini zannedecekler. Tabi buradan geçmeleri için bir neden yaratmamız gerekiyor. Ve biz de oraya bir tane neden koyalım. Hop şuraya. Hop aha. Şimdi şöyle yapalım. Tabii zeki köylüler bunu üst taraftan kırmaya çalışacaklar. O yüzden böyle birazcık zorlamamız lazım.
Hop, tamamdır. Şimdi mecburen bunun üstünden geçip arkadaşlar buradaki zümrütü kırmaya çalışacaklar ama alt taraftaki lava düşecekler. Hemen şu evin içine girelim ya da şuradan saklanarak bakalım bizim tuzaklara yakalanan balıkları görelim. Yani köylüler.
Hadi bakalım bugün de tarlamızı Mahmut'la birlikte çapalayacağız değil mi Mahmut?
Aynen oğlum.
Gel bakalım. Topla abi topla. Sonunda ejderhayı tepeye gönderdik. Biz de bedava rahat. <gasps> Mahmut? Efendim?
Gel buraya.
Oldu.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Bedava zümrüt. Gel oğlum gel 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 şunu bir alalım.
Oha aynen.
Gel gel gel.
Aa! Yanıyorum, yanıyorum. Biri beni kurtarsın. Mahmut.
Geliyorum. Buranın sıcak olduğunu söyleseydin üstüme ince şey giyerdim, yanıyorum.
Ya Mahmut kurtarın bizi.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> çok güzel. Daha buraya bir sürü köylü düşer. Daha bizim şuradaki eve bedava eve gir. Aha birisi daha girmiş. Kapısı açık arkadaşlar. Kapattıydık biz en son. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar başka ne troller yapabiliriz? Yorumlara yazın bakalım. Ejderhamı oraya göndermenin bedelini buradaki köylülere ödetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen yazın yorumlara sizin aklınıza gelen trolleri. Bir sonraki bölümde belki yaparız. Ve şu an ekranda çıkan videolara tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve isimler görüyorsunuz, onlar örümcek ailemize katılan abone olan dostlarımız isimleri. Sizlerin de isminiz çıkmasını istiyorsanız abone ol butonuna basmanız yeterlidir. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.